Merhaba arkadaşlar, Fatih Oynarken hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih, bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft İcatları videosuyla beraberim. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle e, çok güzel bir icat yapacağız. Ee, bu icat I J Minecraft adlı kanala ait. Ee, yalnız adını söylemiş oluyoruz zaten, tanıtacağız daha doğrusu. O yapmış kendisi, komut yazmış bir tane tek komut bloğuyla. Ee, yanımda gördüğünüz bu çok güzel ve seksi arabayı yapıyoruz e, ve <laughs> kullanabiliyoruz. E, bu arada birkaç e, gündür, daha doğrusu bir haftadır yaklaşık video gelmiyordu. Bunu bir hemen açıklayalım. E, arkadaşlar bilgisayarıma e, format atmıştım. Ondan dolayı birazcık beklettim sizleri, kusura bakmayın. E, işte formatta çünkü bir, bir iki sorun oldu, işte driverlarda bilmem nerede falan filan, ama hallettik. E, bundan sonra videolarımız normal şekilde gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Map'i de bu arada açıklamada bir link var. Oradan indirebilirsiniz. Hiçbir şekilde hani komutu yapıştıramadım, bir şey yapamadım demenize gerek yok. O map'i indirip Minecraft bir nokta sekiz nokta yediye kurduğunuz zaman e, ve hileleri aktif ettiğiniz zaman çalışacaktır. Ee, zaten makine çünkü gördüğüm gibi arkanızda. Şimdi yapımını da göstereceğim. Dediğim gibi bu Minecraft bir nokta sekiz nokta yedi için tamamen modsuz Minecraft'ta yapılabilecek bir araba. Birazcık da böyle gördüğünüz gibi zaten çok şekil duruyor. E, vanilla ile yapılıyor tabii ki bu. Hemen e, şöyle bir bir dakika bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Öncesinde tamamdır. Heh. Videoyu da altmış F P S olarak çekiyoruz. Ee, buraya bakın, bazılarınız işte command block falan alamadım diyordu Arda. Ee, bu yüzden buraya command block koydum. Hani sorunsuz bir şekilde alabilirsiniz diye. altmış dört tane command block var. Tepe tepe kullanırsınız. Ee, şimdi nasıl yapılıyor? Hemen onu bir göstereyim sizlere. Ee, bir tane şu arkadaki makine kırmızı boyalı kil, obsidyen ve zırh askısı veriyor sizlere. Ee, öncelikle bir nasıl yapacağımızı gösterelim. Şunları bir yok edelim. Evet, makineyi de tekrar hatta inşa edelim. Şunu da kıralım. Ee, makineyi tekrar inşa etsem mi? Tamam, şöyle inşa edelim o zaman. Anladım. Şimdi makineyi önce nasıl yok edebileceğinizi göstereyim bu arada sizlere. Makine şöyle bir şey işte. Şuna sağ tıklarsanız, pardon bu değil. Şuna sağ tıklarsanız destroy'a yok edecek şimdi makineyi, yok etti. Şunu da kıralım ee, ve buradan kızıltaş bloğu alalım bir tane. Veya bunu işte şeyle de aktive edebilirsiniz. Ee, ne deniyordu ona? Bu arada şunu kıralım.
Aa, bu bug'da mı kaldı? Bug'da kaldı, evet. Kendisi bug'da kaldı. Neyse, çok sıkıntı değil. Kalsın bu burada bug'da. Böyle ikinci gidiyor. <laughs> Neyse, bug'da kalsın. O çok önemli değil. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komut içinde ben yazdım. Ee, direkt hani yanına şey koyup çalıştırabilirsiniz. Ee, şey, bir aktivatör veya hani dediğim gibi, e, Kızıltaş bloğu. Onun dışında yine kodun da linkini vereceğim. Kodun linkini de kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi kafanıza göre takılırsınız. Şimdi bunun yanına kodu yazdıktan sonra bir tane koyuyoruz ve makineyi inşa etmeye başlıyor amcam. Gördüğünüz gibi yaptı. Evet. Kendi kanalının reklamını da koymuş. I J Minecraft tarafından yabancı bir kanal işte. Neyse. Zaten dünyada tek yapan amcam bu. Herkes bundan almış, tanıtmışlar falan. Ben de Türklerde ilk ben, ben tanıtayım istedim. Zaten bizim kanalımızı biliyorsunuz. İcatları çok seviyorsunuz. Ben de biliyorum. Ee, ama bu aralar genelde işte bu, e, animasyon vesaire işleri birazcık e, uğraştığımdan dolayı kendi icatlarımızı daha biraz bekletiyorum ama yapacağız. Hazır aklımda iki üç proje var zaten. Onlar da yakında gelecek, merak etmeyin. Neyse, bu makineyi yaptıktan sonra arkadaşlar burada üç tane tabela var. Ee, şu birincisi işte I J Minecraft'ın yaptığını söylüyor. Şuradan şu şeye sağ tıklayarak tabelaya itemları alıyoruz. Şuradan da makineyi yok ediyoruz sağ tıklayarak. Az evvel yapmıştık. Şimdi itemları alalım. Verdi bize gördüğünüz gibi itemları. Şurada deneyelim. Şimdi bu üç item veriyor. Kırmızı boyalı kilimizi koyuyoruz. Üstüne obsidian'i koyuyoruz. Uçsana arkadaşım. Heh. Ve üstüne zırh askısını koyduk mu böyle fıçı façanga diye böyle bir şey çıkıyor. Car diyor gördüğünüz gibi, direkt araba diyor. Bunu buraya böyle koyuyorum. Ve sonra gördüğünüz gibi arabamızın burası önü, işte şurası bindiğimiz yer galiba, ne bileyim. Evet evet, önü burası. Önü burası, şurası arkası. Böyle tekerlekleri falan var. Gayet hoş bir araba. Ee, nasıl biniyoruz? Hemen şöyle geliyorum arkadaşlar. Game Mode bir, Game Mode sıfır fark etmez. Her türlü binebiliyorsunuz içine. Ha, şöyle biniyoruz. Ee, bir kere şöyle bir F beşte göstermek istiyorum. Mouse'u döndürdüğünüz yöne araba dönüyor. Bakın çok hoş bir şey. İçinde tabii bir tane minecart koymuş. O şekilde yapmış. Tabii, e, şu komutlarda da, e, etrafına galiba işte bu arabanın şeklini bilmem nesini kom-, e, hareketlerini koymuş amcam. Peki nasıl sürebileceğiz? Onu da hemen göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle bir o, F bir yapacağız. Tamam. Yapmayacağız. Pardon. Şimdi chat'i açıyoruz arkadaşlar. T tuşuyla. Bakın ben kapatayım. T ile açtım. Böyle bir şeyler çıkıyor, e, arabayı yaptığımız zaman. Start'a basarsanız araba gitmeye başlıyor. Mouse'la tıkladım. Bakın gidiyor. Speed var burada. Speed'in buradaki rakama basarsanız bir kere Hızlanıyor. Şu an aşırı hızla gidiyor. Bir kere daha bastım. Çok ağır gidiyor. Bir daha bastım. İlk baştaki gibi gidiyor. Bir de şurada hover mode denen bir şey var arkadaşlar. Bunu göstereyim sizlere. Bu off diyor. Kapalı yani. Bu off'a basarsak açılıyor ve araba uçuyor gördüğünüz gibi. Uçan araba <laughs> da olarak kullanabilirsiniz. Uçak olarak da kullanabiliyorsunuz böyle. Gayet hoş. Off dediğiniz zaman ee, böyle yerde de gidiyor. Yani buna böyle basıp yürüyen uçak da yapabiliyorsunuz. Ee, <laughs> bunu şöyle off diyelim, indirelim aşağıya. Böyle yere indik şu an. Ee, stop'a basarak arabayı durdurabiliyoruz. Ee, sol shift tuşuyla arabadan çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Böyle bir icat. Ee, tabii ki bunun tekrar bir içine girebilirsek bir şey daha göstereceğim. Ha. Ee, şimdi mesela T'ye bastık yine. Arabamızı çalıştıralım. Arabamız gidiyor diyelim. Bu çok, şu iyi. Ha, şu hız iyi. Şimdi buradaki stop'a basarak da durdurabiliriz. Onun dışında e, tekrar çalıştıralım. Sol shift'e basarak indiğimizde e, bir dakika şu T'yi kapatmalıyız ama. Sol shift'e basıyorum, iniyorum. Araba otomatikman duruyor. Böyle bir araba, bakın bayağı uzağa gelmişiz ha. Vallahi nerelere geldik yani. Ee, uçtuk. Ondan sonra yürüyen uçağımızla biraz da yerden geldik falan filan. Geldik buralara arabamızla. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir icat kendisi. Oraya götürelim, gene park edelim isterseniz arabayı. Şöyle bir de bu sefer F P S modda gidelim. Binebilirsek içine. Heh. Şöyle yönümüzü ayarladık. T'ye basalım. Start diyelim. Hızlı gidelim. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gidiyor yani araba. Son hızda şu an sıfır nokta beş hızıyla gidiyor. Şöyle mouse'la çok kolay bir şekilde yön de verebiliyorsunuz. Ee, bilgisayarınızın birazcık güçlü olması gerekebilir ama gene de çalıştıracağını tahmin ediyorum ben sizin her türlü. Ee, dediğim gibi tamamen modsuz. Komut linki aşağıda olacak. Map'in linki aşağıda olacak komutu yapamayan arkadaşlar için. Tekrar söyleyeyim, bu icat bir nokta sekiz nokta yedi icadı arkadaşlar. Yani sürüm olarak daha üstlerinde de tabii ki oynayabilirsiniz. Böyle güzel şekil arabanızla şuraya evinizi yaparsınız böyle. Sokaklara çıkarsınız böyle. Hatun ararsınız arabanızla böyle. Hatunları atarsınız. Böyle ee, gezdirirsiniz arabanızda <laughs> yani. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoya e, like atmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Sizlerden üç yüz elli like üzeri bekliyorum. Ee, dediğim gibi bundan sonra videolar da daha hızlı gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu yeni izleyenler varsa da yeni kanalımızı görenler ise abone olurlarsa yeni videoları da takip edebilirler. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.